İlk düdük Fightinger'den mücadeleye Galatasaraylı oyuncuların vuruşuyla başlanıyor. Top kaybı Galatasaray'da 4 oyuncuyla geldi Ried. 4'e 2 yakaladılar ceza alanı, gol pozisyonu, sekti top Dani. Emre yaptı ortayı. Kafa vuruşu. Karol yükseldi, kafayı vurdu, top dışarı gitti. Kregel kaleye doğru tehlikeli bir orta, top dışarı gidiyor. Geriye bir orta daha, ceza alanı, kafa vuruşu, Eray'ın kucağında top. Bir an için hata yaptı Eray ama kontrol alınan korner. Tehlike yarattı Galatasaray kalesinde. Karol. Tarık. Emre Çolak. Uzun top sağ kanada. Sinan top oyunda tuttu. Hemen oynadı. Cem Pol Karacan. Cem Pol Karacan yerden bıraktı. Tarık gidemiyor. Murk burada şut imkanını buldu. Vurdu. İsmail ilk hamlede kontrol edemedi. Mahir çok çabuk araya girdi ve İsmail'den kurtulup topu ağlara yolladı. Karol, Bilal. Derin düşündü, geçmedi bu top. Murk aldı. Bıraktı geriye. Bilal'den harika bir ara pası. Karol ortaya çevirdi. Sercan boş kaleye yolladı. Koray. Bakalım kalan bölüm neler getirecek? Dani. Umut. Dani kafayı vuruyor. Sercan aldı. Sercan'dan sağ kanattaki boşluğa Emre Çolak. Yanında Umut var, onunla oynadı. Umut pasını aktarabilecek mi? Şimdi topla hareketli. Bıraktı sol kanada. Karol ceza alanı. Karol topun dibine girdi.
Ve top ağlara gidiyor. Beraberliği buluyor Galatasaray. Gol Karol. Yeni transfer. İlk golü attırdı. Bunu da attı. 2-2 yapıyor. 3 dakika içinde Galatasaray durumu dengeliyor. Çok akıllı girdi topun dibine. Kaleci açıyı kapatmıştı ama işte bakın bomboş burada. Golü böyle yapıyor Karol. Giriyoruz artık. Olcan yine o noktada. İşaretini verdi maçın hakemi. Bilal geliyor. Bilal vuruyor ve top ağlara gidiyor. 3-2 önde Galatasaray. Gol Bilal Kısa. Duran toplarda çok etkili bir isim Bilal. Deneyimli oyuncu Şöller'i mağlup ediyor. Gurbetçi taraftarlar görüntüde şu anda. Galatasaray işte Bilal'in golü.